Merhabalar, Tuhafiyecimiz kanalına hoş geldiniz. Bugün sedefli dediğimiz bebe veya gömlek çıt çıtları olan çıt çıtlardan çakacağız. Diğerlerinden farkı bir tarafının böyle sedefli veya incili olması. Kalıbı üç parçadan oluşuyor. Bir tane parçası her zamanki gibi içine oturan parçalardan zaten. Vidalı olan parça sabit olarak yukarıda duracak. Bu vidalı parçanın içine iki tane model giriyor. Yani çıt çıtın dört parçasının iki tanesi bunun içine giriyor. Şekil olarak zaten şu memeli veya çıkıntılı olanı şu şekilde yerleştiriyorsunuz. Şu küçük olan delikli parçada dikkat edeceğiniz bir tane şey var. Deliklerin yönü. Yani bu deliklerden hangi taraf buraya gelecek diye şaşırırsanız da eğer, çivili olan veya tırnaklı olan kısmının bir tanesi içine böyle daha düzgün oturuyor olacak. Sebep de şu, küçük olan delik şu parçanın içine girdiği delik. Bunların ikisi birbirine çıtlayan kısımlar. Yukarı doğru bu takılı olduğunda şu şekilde itiyor olacaksınız. Vidalı olan yukarı gidiyor ama bu iki parça da aşağıya geliyor. Şu parçanın içinde lastik var bir tane. O bu sedefli kısmının kırılmasını, ezilmesini engelleyen parça. O yüzden bu şu sedeflinin girdiği parça oluyor. Sedefli olanından başlayalım. Aşağıya bunu yerleştiriyoruz. Yukarıya da iki parçadan herhangi birini kullanabilirsiniz. Hiçbir farkı yok. Yukarıya dediğim gibi bu iki parçadan herhangi birini kullanabilirsiniz. İster delikli olan, ister memeli olan. Kumaşımızı bütün malzemelerde olduğu gibi araya yerleştireceğiz. Tabii ilk önce şu parçayı bir yerleştirelim. Bunların eğer düzgünce oturursa çivilerin birbirini karşılamama ihtimali pek olmaz. Daha sonra malzemeyi böyle koyuyoruz ve üstten basıyoruz. Bunu bastırmanız, yani içine sokmanız, etmeniz vesaire gereken bir şey değil. Sadece böyle bastığınızda bu malzeme direkt olarak birbirine takılmış oluyor. Şimdi aynı şeyi diğer tarafla yapıyoruz. Bu sefer bu parçayı çıkartıp bunu koyuyoruz. Delikli olan kısmını içine oturtuyoruz. Burada dikkat edeceğiniz şey küçük olan deliğin yukarı gelmesi de diyebilirim. Ama bazen insanın gözü ayırt etmeyebiliyor. Büyük küçük vesaire karışabiliyor. Orada da Kendinizi şöyle kontrol edebilirsiniz alışkanlık olana kadar. Şu taraf buradaki yuvanın içine rahat girer. Bu tarafa biraz böyle biraz anlamsız oluyor. Zaten bunu kazara bu, bu taraftan çakarsanız buradaki delik büyük olduğundan dolayı iki taraf birbirini tutmayacaktır. Aynı şekilde bunu buraya yerleştiriyoruz. Yerleştirince parmağınızla güzelce oturtursanız malzeme rahat bir şekilde durur. Yine bunu bunun üzerine koyuyoruz ve yavaşça bastırıyoruz. İki tarafta takıldıktan sonra bunları birbirine güzelce çıtlatabiliyorsunuz. Burada kazara mesela bunun yönünü şaşırırsanız bu bunun içine buraya takmadığımız için olabiliyor gibi gözükmekle beraber bu taraf bunun içine her zaman için oturmayacaktır. İçinden düşecektir böyle. O yüzden küçük olan tarafın buraya gelmesine dikkat edin. Tuhafiyecimizin kanalını seyrettiğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler dileriz.